Herkese merhaba sevgili dostlarım. Ben Deniz Çopur hocanız ve bugün Hiper Zeka kanalında yedinci sınıf öğrencilerimizle birlikte yüzdeler konusuna ait bütün yeni nesil soruları teker teker adım adım beraber çözeceğiz sevgili dostlarım. Hemen bütün yedinci sınıf öğrencilerim Hiper Zeka Soru Bankası'nı alıyor. Sayfa iki yüz yirmi dördü açıyor ve ne diyoruz? Gelsin sorular. Hemen birinci sorumuzla başlıyoruz. Bakalım birinci sorumuz bizlere ne diyor? Ne yapmamız lazım sevgili arkadaşlar? Sorumuzu bir okuyalım. Aşağıda verilen A B C D dikdörtgeni şekildeki gibi karesel bölgelere ayrılıp eş olan kareler aynı renk olmak üzere boyanmıştır. Buna göre A B C D dikdörtgeninin yüzde kaçı turuncudur diyor bizlere arkadaşım. Bakın maviler ve turuncu renkli olan şeklimiz birer kare. Kare demek ne demek? Bütün kenar uzunlukları birbirine eşit. Hocam burada hiçbir değer verilmemiş bize. Bir değer verilmediği için biz nasıl bulacağız alanını diyorsan arkadaşım değer vermeyi kullanacaksın. En sevdiğimiz yöntem. Bak burada karelerimiz birbirine eşit. Mavi renkli olan karelerimizin diyebiliriz ki bütün kenar uzunlukları birbirine eşit. E bütün kenar uzunlukları birbirine eşitse mavi renkli karemizin bir kenar uzunluğuna en küçük değerlerimizden biri olan biri verelim. Hangi değer verdiğimizin çok bir önemi yok. Sen buraya iki versen de sorunun cevabını bulacaksın. üç versen de bulacaksın. Biz niye bir veriyoruz? Sayı değerlerimiz çok büyük çıkmasın da kolay bir şekilde bulabilelim diye. E o zaman mavinin bütün kenarları bir olmuş oluyor ve aynı zamanda turuncu renkli karemizin bir kenar uzunluğu da kaç olmuş oluyor arkadaşım? dört olmuş oluyor. Peki tamam. Şu an olayımızın bütün kenar uzunluklarını biz değer vererek bulmuş olduk. Önce A B C D dikdörtgenimizin alanını bulacağız. A B C dikdörtgenimizin alanına göre A D kenar uzunluğumuz dört, A B kenar uzunluğumuz beş. Yani kısa kenar uzunluğumuz dört, uzun kenar uzunluğumuz beş. Hemen tüm alanı bulabilmek için dört ile beşi çarpıyoruz. Alanımız kaç oluyor sevgili dostum? yirmi oluyor. Ama benden ne istiyor? Turuncu renkli kısım büyük dikdörtgenimizin yüzde kaçıdır diyor. Turuncu kısmın alanını nasıl bulacağız? E dört çarpı dört bir kare bu. dört çarpı dört dediğimiz zaman turuncu kısmın alanını da on altı bulacağız. İstersen doğru orantı kullanabilirsin. Yani şunu diyebilirsin. yüzde yüzü yirmi ise on altısı yüzde kaçtır? Veya benim yine en çok kullandığım ve sizlere tavsiye ettiğim yöntemlerden biri budur. on altı bizim için turuncu bölgenin alanı, tüm alan yirmi. on altıyı burada yirmiye bölüp paydadaki değerimizi yüz yapıp yüzde kaçı olduğunu da bulabilirsin. Ben bunu kullanmayı daha doğru buluyorum. Daha pratik olduğu için. E hocam yirmiyi beş ile genişletirsek paydamız yüz olacaktır diyoruz. E o zaman arkadaşım yirmi çarpı beş paydamız yüz oldu. on altı ile beşi çarptığımız zaman seksen oldu. E seksen bölü yüz neye eşit? yüzde seksene eşit ve buna göre birinci sorumuzun doğru cevabına A şıkkı diyoruz arkadaşlar. Gayet güzel, gayet mantıklı ve basit bir soru. Eğer değer verilmemişse sen burada değer verip adım adım tane tane sorularımızı çözebilirsin. Sıkıntı teşkil etmez sevgili dostum. Geldik ikinci sorumuza bakalım. İkinci sorumuz bizlere ne diyor?
Neler soruyor, ne yapmamız lazım? Adım adım çözelim. Şöyle biraz sorumuz aşağıda olsun, yukarıda çözme alanımız oluşsun diyelim. Hemen sorumuzu okuyalım. Bir kuru yemişçide fındık, fıstık ve badem kullanarak karışık kuru yemiş hazırlanıyor. Aşağıdaki tabloda kuru yemişlerin kilogram satış fiyatları ve karışımdaki yüzdeleri verilmiştir. Buna göre bu karışımın satış fiyatı kaç liradır? Arkadaşım fındığın kilogramının fiyatı ne kadar? yüz altmış T L. Ama yüzde kaçını alıyorsun karışım için? Yüzde yirmisini. O zaman biz diyelim ki fındık için yüz altmış T L'nin yüzde yirmisini almamız lazım ki karışımdaki değerinin fiyat karşılığını bulmuş olalım. O zaman ne yapacaksın? yüz altmış çarpı yüzde yirmisini bulacaksın ya, yirmi bölü yüz ile çarpman gerekiyor. yirmi bölü yüz ile çarptığın zaman klasik sıfırlarımızı hızlı bir şekilde götürelim. on altı çarpı ikiden otuz iki değerini buluyoruz. Fındık için gereken tutar karışımdaki otuz iki T L. Devam ediyorum, fıstığa gelelim. Bakalım fıstık için ne kadarlık bir tutarımız oluşacak? E seksen liraymış kilogramının fiyatı ve biz yüzde otuzunu alıyoruz karışım için. O zaman seksenin yüzde otuzunu bulmam gerekiyor. Yine aynı yöntemi ve mantığı uygulayacaksın. Götür sıfırları. sekiz çarpı üçten de değerimizi yirmi dört olarak bulacağız. Fıstığın karışıma etki ettiği tutarı da yirmi dört T L. Son olarak bademe geliyoruz. Bademin kilogram fiyatı doksan lira ve yüzde ellisini alıyorsun. Arkadaşım yüzde ellisi demek yarısı demek. Yani tutup doksanı elli bölü yüzle çarpmamıza gerek bile yok. Direkt badem için biz doksan bölü iki diyerek değerini kırk beş olarak bulabiliriz. Peki badem kırk beş lira, fıstık otuz iki lira, pardon fıstık yirmi dört lira, fındık otuz iki lira. Bu değerlerin hepsini ne yapmam lazım arkadaşım? Toplamam lazım. otuz ikiyi, yirmi dördü ve kırk beşi toplamam lazım. Yazıyorum otuz iki artı yirmi dört artı kırk beş dediğimiz zaman toplam tutarımız yüz bir T L olacaktır ve İkinci sorumuzun doğru cevabını C şıkkı olarak buluyoruz sevgili arkadaşım. Gayet güzel bir soru. Mantığını doğru anladığınız zaman tık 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 çok hızlı bir şekilde çözebilirsiniz. Aşamalı bir şekilde kolay bir yapıyı daha yeni nesil tarzında size sunmuş bir soru sevgili dostum. Sorumuzla ilgili bu kadar güzel övgüden sonra geçelim üçüncü sorumuza. Bakalım üçüncü sorumuz bize ne diyor, ne istiyor, onu da çözerek olayımızı hızlı bir şekilde tamamlayalım. Şimdi arkadaşlar burada efsane bir tablo verilmiş. İşte aracın cinsi, otomobil, münü, mün, söyleyemedik. Minibüs, otobüs, kamyonet ve yerleşim yerinde yapması gereken hız miktarı, şehirler arası çift yönlü karayollarında yapması gereken hız miktarı, bölünmüş yollardaki hız sınırı, otoyollardaki hız sınırı, bütün hız sınırlarını araba türlerine göre bilgi vermiş ve diyor ki aracın mevcut hızı hız sınırını yüzde on ile yüzde otuz arası geçerse dokuz yüz altmış lira, yüzde otuz ile yüzde elli arası geçerse iki bin lira para cezası uygulanmaktadır.
Eğer ceza sana uygulandı ve sen bu cezayı on beş gün içinde ödersen yüzde yirmi beşte indirim uygulanıyor. Güzel. Hem ceza yiyorsun hem erken ödediğin için de indirim uygulanıyor. Güzel. Devam edelim. Buna göre şehirler arası çift yönlü karayolunda, yani burayı almam gerekiyor. Şehirler arası çift yönlü karayolunda yüz on kilometre hızla giden bir minibüs, yani şuradaki değerimi baz alarak hareket edeceğiz. Hız sınırımızın burada kaç olduğunu bulduk. Kaç? seksen. Bir minibüs sürücü cezasını on beş gün içinde öderse, yani yüzde yirmi beş indirimli bir şekilde öderse kaç lira ödeme yapar? Arkadaşım şimdi e, normalde hız sınırı kaç şehirler arası çift yönlü karayolunda minibüsün? seksen. Ama kaç hız yapmış? yüz on. Basmış gaza gidiyor. Son hız gidiyor. Şimdi seksen olan değerimizin yüzde on ve yüzde otuzluk değerini bir bulalım. Yani yüzde on ve yüzde otuzunu ekleyerek bulalım. Acaba yüz on bu değerin içerisinde mi değil mi? Eğer bu değerin içerisindeyse dokuz yüz altmış lira cezası var. Değilse iki bin lira cezası var. Hemen ne yapıyorsun arkadaşım? Hızlı bir şekilde ilerleyelim. seksenin yüzde onunu ve seksenin yüzde otuzunu bulacağız. Bu değerleri seksene ekleyeceğiz ve bir aralık oluşturacağız. Diyeceğiz ki yüz on kilometre bu aralığın içerisinde mi? Eğer bu aralığın içerisindeyse hızımız dokuz yüz altmış, değilse iki bin lira. E kolay yöntemimiz neydi arkadaşım? Sıfırları götürüyorsun. sekiz çarpı birden sekiz. Hemen burada sıfırlarımızı götürüyorsun. sekiz çarpı üçten yirmi dört. E tamam. seksene sekiz ekleyelim. Buradaki alt sınırımızı bulalım. seksene sekiz ekledik. Alt sınırım seksen sekiz. seksene yirmi dört ekledik. Alt sınırımız kaç? yüz dört. Arkadaşım yüz on bu iki değerin arasında değil. O yüzden cezamız dokuz yüz altmış lira değil. Cezamız kaç lira? iki bin lira. Oo, güzel. Cezayı bulduk. iki bin lira ödeyeceğiz. Ama iki bin lirayı da on beş gün içerisinde ödediğimiz için erken ödemiş olacağız. yüzde yirmi beş indirim kazanacağız. Arkadaşım iki binin yüzde yirmi beş indirimli halini iki türlü hesaplayabilirsin. iki binin yüzde yirmi beşini bulursun. Sonra iki binden çıkarırsın ya da dersin ki hocam yüzde yirmi beş indirim yapıldıysa e ben paranın yüzde yetmiş beşini ödüyorumdur. O zaman iki bin değerinin direkt yüzde yetmiş beşini almak bence daha kolaydır. Bunu unutma. Biz bu yöntemi kullanmanızı daha çok öneriyoruz arkadaşlar. Hemen burada sıfırları götürelim. yirmi ile yetmiş beşi çarptığımız zaman bin beş yüz olacaktır ve üçüncü sorumuzun doğru cevabını bin beş yüz B şıkkı olarak bulmuş olacağız değerli dostlarım. Gayet güzel bir soru. O kadar güzel birbiriyle bağlantı oluşturulmuş ki soruda her türlü değeri kullanarak metinle beraber yüzdeler kavramını çok iyi bir şekilde öğrenmiş ve kavramış oluyorsun sevgili dostum. Ve gelelim dördüncü sorumuza. Bakalım dördüncü sorumuz bizlere ne diyor? Ne yapmamız lazım? Hemen dördüncü sorumuzu da çözelim. Olayımızı yavaş yavaş ilerletelim diyoruz. Dördüncü sorumuzda arkadaşlar iki tane tartımız var. Diyor ki yukarıda hatalı ölçüm yapan A ve B terazileri verilmiş. A terazisi on altı kilogram olarak ölçülen bir cismin kütlesi B terazisinde yirmi iki kilogram olarak ölçülüyor. İki tane hatalı terazim var. Birine de aynı cismi, diğerine de Aynı cismi koyuyoruz. İkisi de hatalı ölçüm yaptığı için biri on altı kilo olduğunu söylüyor. Diğeri yirmi iki kilogram olduğunu söylüyor. Ama biz ağırlığımızın kaç kilo olduğunu bulamıyoruz. Peki A terazisi her bir ölçümü yüzde yirmi eksik yaptığına göre B terazisi her ölçümü yüzde kaç fazla yapmaktadır? Arkadaşım A ölçüsü yani A terazisi, A terazisi her ölçümü yüzde yirmi eksik yapıyormuş. Diyet yapanların birebir tercih edeceği bir terazi çünkü eksik ölçüyor. Yani yüzde yirmi eksik seni ölçüyor, mis gibi her gün zayıfsın. Her gün zayıflıyorsun. Arkadaşım şimdi yüzde yirmi eksik ölçüyorsa yüzde seksenini ölçüyordur. Şimdi normal ağırlığı yüzde yüz, yani değer olarak yüzde yüz. yüzde yirmi eksik ölçüyorsa yüzde seksenini ölçüyordur. Peki biz ağırlığımızın kaç kilogram olduğunu biliyor muyuz? Hayır. Bilmediğimiz şeylere ne diyoruz? X. Arkadaşım X kilogram ağırlığının yüzde sekseni on altı kilogrammış. O zaman x çarpı seksen bölü yüz eşittir on altı diyeceğiz. E hocam nasıl yaparız? E çok basit. Sıfırları götür. Tamam. Sol taraftaki ifademiz sekiz x bölü on oldu. Eşittir on altı. E hemen içler dışlar çarpımı yap. Ardından bilinmeyenimiz x'i bulalım. on altının altına gizli biri koyduk. İçler dışlar çarpımı yapıyoruz. sekiz x eşittir yüz altmış ve sonra arkadaşım her tarafı sekize böldüğümüz zaman x kaç oluyor? yirmi oluyor. O zaman ağırlığını bilmediğimiz cismin ağırlığını yirmi olarak bulduk. X'i yirmi olarak bulduğumuza göre diyeceğiz ki X değerimiz yani ağırlığımız yirmi kilogram. E peki B terazisi yirmi kilogram ağırlığındaki bir cismi ne kadar olarak ölçüyor ağırlığını? yirmi iki kilogram olarak ölçüyor. Arkadaşım kaç kilogram fazla ölçüyor? Bunu bulmam lazım. Niye? Yüzde kaç fazla ölçüm yaptığını bulmam gerekecek. E arkadaşım ağırlığım normalde yirmi yirmi iki ölçtüğüme göre iki kilogram fazla ölçüyorum. O zaman diyeceğim ki yirminin yüzde kaçı iki kilograma eşittir? Hemen yine hızlı bir şekilde sıfırlarımızı götürelim. Diyelim ki arkadaşım iki x bölü on eşittir iki diyelim. Yapıştır içler dışlar çarpımını. ikinin altına gizli biri koy. İçler dışlar çarpımı yaptığımız zaman iki x eşittir yirmi oluyor. Her tarafı ikiye böldüğümüz zaman x'imiz on. Buna göre yüzde on fazla ölçüm yapıyor B terazimiz diyelim sevgili arkadaşlar ve dördüncü sorumuzun da doğru cevabını bulmuş olduk. Geldik diğer testimizdeki sorularımıza. Onları da çok hızlı bir şekilde çözelim. Olayımızı yavaş yavaş bitirelim diyoruz arkadaşlar. Diğer sorumuzdayız. Diğer sorumuz da çok güzel bir soru. Hemen mantığını bir anlayalım. Ne diyor, ne ifade ediyor? Sorumuzu okuyalım. Adım adım çözelim. Aşağıda bir beyaz eşya mağazasında satılan A, A A plus plus olan, artık daha ne kadar plus koyabiliriz bilmiyorum, olan üç farklı çamaşır makinesine ait enerji tasarruf bilgileri verilmiştir. Buna göre A plus plus sınıfı, söylerken bile zorlanıyorum, çamaşır makinesi A sınıfı olan çamaşır makinesinden yüzde kaç daha az enerji tüketir? Arkadaşım dikkat edersen hiçbir değer verilmemiş. Sadece A sınıfı yüzde yirmi az daha enerji tüketiyor A sınıfından. A plus sınıfından yüzde elli daha az enerji ürettiği söylenmiş. Bir, değer vereceksen yüzdeler konusuyla ilgili bir sorunun çözümünde mutlaka vereceğin değer yüz olsun. Adı üzerinde yüzdeler diyoruz. Şimdi diyelim ki A sınıfı enerjiye sahip bir çamaşır makinesi yüzde yüz enerji tüketiyor. Ne diyor A plus enerjiye sahip bir çamaşır makinesi? A sınıfından yüzde yirmi daha az enerji tüketiyoruz. Arkadaşım A sınıfını biz yüzde yüz olarak belirledik. yüzde yirmisi neye eşittir? yirmiye eşittir. E yüzden de yirmiyi çıkarttığımız zaman A plus bizim için seksenlik bir enerji tüketiyor. Güzel. Ne diyor A plus plus için? A plus sınıfındaki yani seksenlik bir enerji tüketen çamaşır makinesinden yüzde elli daha az enerji tüketiyor. E zaten enerjisi A plus'ın seksendi. yüzde ellisi demek yarısı demek. E yarısı kadar da ne kadar tüketecek arkadaşım? kırk. O zaman diyeceğiz ki A sınıfı bir çamaşır makinesi yüz, A plus çamaşır makinesi seksen, A plus plus çamaşır makinesi kırklık bir enerji tüketiyor. Ne diyor bize? A plus plus yani kırklık enerji tüketen bir çamaşır makinesi A sınıfı olan yani yüzlük bir enerji tüketen çamaşır makinesinden yüzde kaç daha az enerji tüketmektedir? Arkadaşlar yüzde yüzden yüzde kırka düşmüşüz. Ne kadarlık bir azalma var? Hemen yüz değerinden kırkı çıkaracaksın. Diyeceksin ki hocam altmışlık bir enerji azalmış. Buna göre birinci sorumuzun doğru cevabı D şıkkı olacaktır. Tekrar anlatıyorum bu kısmı, iyi dinle. A sınıfı enerji tüketen bir çamaşır makinesi yüzlük bir enerji tüketiyor. A plus plus olan bir çamaşır makinemiz kırklık bir enerji tüketiyor. Yüzden kırka düşmüşüz. Buna göre yüzde kaçlık bir azalma olmuşuz dersek yüzden kırk değerini çıkarıyoruz ve değerimizi altmış olarak buluyoruz sevgili arkadaşlar. Gayet güzel bir soru. Yine değer verilmemiş. Hatırlayın bir önceki sayfamıza da değer verilmemiş olan yüzdeler sorusuna ait soruların tamamını biz kendimiz değer vererek çözmüştük. Bazı soru kalıplarında değer verebilirsiniz. Değer vermekten çekinmeyin diyoruz. Geldik ikinci sorumuza. Bir firma müşterileri araçlarının yaşına göre periyodik bakımlarından indirim uygulanmaktadır. Aşağıdaki tabloda aracın yaşına göre Uygulanacak indirim yüzdesi verilmiştir. Bu araç sahibinin periyodik bakım ücreti dört bin lira olduğuna göre indirimli ödeyeceği ücret aşağıdakilerden hangisi olamaz? Bak önce sıfır üç yaş grubunu bulalım. sıfır üç yaş grubundaki araçlara yüzde on beşlik bir indirim yapıyoruz. Değerimizin normalde bakım ücretinin kaç olduğunu biliyorum. dört bin. O zaman dört binin yüzde on beşini bulup dört binden çıkarırsak ne kadarlık bir tutar ödeyeceğimizi bulabiliriz. Hemen burada sıfırlarımızı götürüyoruz. Sıfırlarımızı götürdükten sonra arkadaşlar kırk ile on beşi çarptığımda elde edeceğim değerim altı yüz. E tamam. Normalde ödeyeceğim tutar ne kadardı? dört bin T L'ydi. E dört binden altı yüzü çıkarttığımız zaman elde edeceğimiz değerimiz üç bin dört yüz. A şıkkı olabilir. sıfır üç yaş grubu arabalar için üç bin dört yüz lira ödüyoruz. A şıkkı olabilir. Geldik dört altı yaş grubundaki arabalar için yüzde yirmi indirim yapıyoruz. E normalde ücretim dört bin lira. yüzde yirmisini bulacağız. yüzde yirmilik bir tutar üzerinden indirim yapacağız. Hemen sıfırlarımızı götürüyoruz. E kırk ile yirmiyi çarptığımız zaman da elde edeceğimiz değerimiz sekiz yüz. E tamam, dört binden sekiz yüz liralık bir indirim yapmam gerekiyor. dört binden sekiz yüz liralık bir indirim yaptığımız zaman üç bin iki yüz liralık bir ödeme yapıyoruz. Buna göre B şıkkındaki değerimizi de elde etmiş olduk. Geldik yedi on yaş grubu için. yedi on yaş grubu için yüzde yirmi beşlik bir indirim yapıyoruz. Onu da sol tarafa yazalım. yedi on yaş grubu için yüzde yirmi beş. yüzde yirmi beş bir bölü dördü demektir. Bunu unutma. Hemen dört bin değerinin yüzde yirmi beşini bir bulalım. yirmi beş bölü yüz ile çarpıyoruz. Hemen hızlı bir şekilde burada değerlerimizin sıfırları gitti. kırk ile yirmi beşi çarptığımız zaman elde edeceğim değerim bin. E dört binden bin değerini çıkarttığımız zaman elde edeceğimiz sonuç üç bin ama şıklarda üç binimiz yok sevgili dostum. Peki son olarak on bir ve üzerine bakalım. on bir ve üzeri için yine dört bin liralık olan bakım ücretimizden yüzde otuzluk bir indirim yapmam gerekiyor. Hemen burada sıfırlarımızı götürüyoruz. kırk ile otuzu çarptığımız zaman bin iki yüz değerini elde edeceğiz. E normal tutarım zaten dört bindi. dört binden bin iki yüzü çıkarttığımız zaman elde edeceğimiz sonucumuz iki bin sekiz yüzdür. E C şıkkı da ödeyeceğimiz ücretlerden biridir. O zaman ikinci sorumuzda ödeyemeyeceğimiz tutar iki bin altı yüz ve cevabımız D şıkkıdır diyoruz sevgili arkadaşlar. Bu sorumuzda bu haliyle tamamlamış olduk. Geçelim üçüncü sorumuza. Son iki sorumuz kaldı. Bunları da hızlı bir şekilde tamamlayalım. Olayımızı yavaş yavaş bitirelim. Arkadaşlar üçüncü sorumuz çok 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 güzel bir soru. Mantığını doğru kurabilmek lazım. Alanla yüzdeler kısmının birleştiği ve mantığının buna göre evrildiği bir soru kalıbı. O yüzden iyi dinleyin, dikkatli bir şekilde tane tane çözelim. Aşağıda boyutları yirmi beş desimetre ve on altı desimetre olan dikdörtgen şeklinde bir pano verilmiştir. Bu panonun içerisine dört desimetre ve iki desimetre olan dikdörtgen şeklinde eş büyüklükte okul personeline ait fotoğraflar yapıştırılacaktır. Bu fotoğraf yapıştırılan Toplam alan, burayı bir daha alalım. Fotoğraf yapıştırılan toplam alan panonun bir yüzünün alanının yüzde altmışına eşit olduğuna göre bu okulda kaç personel vardır? Önce büyük şeklimizin bir alanını bulalım. Yani yirmi beş ile on altıyı çarparak büyük bu panomuzun alanını bulalım. Hemen yirmi beş ile on altıyı çarpıyoruz. Toplam alanımız dört yüz. Toplam alanımız dört yüz ve bu dört yüzün yüzde altmışında fotoğraflar yapıştırılmış. Hemen burada sıfırlarımızı hızlı bir şekilde götürelim. altmış çarpı dörtten iki yüz kırk. iki yüz kırklık bir alanımıza fotoğraf yapıştırdık. Arkadaşım her personel için fotoğraflarımız eşit büyüklükte ve kısa kenarı iki, uzun kenarı dört değil mi? O zaman bir fotoğrafımızın alanı iki çarpı dörtten sekiz olmaz mı? Olur. E toplam fotoğrafların kapladığı alan iki yüz kırk. iki yüz kırkı sekize böleceksin ki kaç adet fotoğraf yapıştırdığını bulasın. iki yüz kırk değerini biz burada sekize böldüğümüz zaman elde edeceğimiz değer otuzdur. Buna göre üçüncü sorumuzun doğru cevabı otuzdur. otuz adet fotoğraf panomuza yapıştırılmış diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Ve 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 geliyoruz bu dersimizin ve yüzdeler konusunun son sorusuna. Bakalım son sorumuz bize ne diyor? Hemen onu da hızlı bir şekilde çözelim. Çok orijinal bir soru bu arada son sorumuz. Yani hani bazı soru kalıpları vardır. Öğrenciyi böyle düşürmeye çok müsaittir. Ee, öğrenci mantığını kavrayamaz, düşünür, düşünür, düşünür. Allah'ım nasıl yapacağım der. Bu soru onlardan biri. Çok rahat düşürebilecek bir soru. Birden fazla durum var. Bunları değerlendirerek sorumuzu çözmemiz gerekiyor. Ali'nin kutusunda üç sarı beş tane mavi, Hamit'in kutusunda dört sarı sekiz tane mavi bilyesi vardır. Hamit Ali'ye bir miktar bilye verince ikisinin de bilyesi eşit olmuş oluyor. İki kutudaki bilye sayıları eşitleniyor. Ali'nin şu an toplamda beş artı üç sekiz tane bilyesi var. Hamit'in dört artı sekiz toplam on iki bilyesi var. Hamit'in kaç bilye vermesi lazım ki Ali'ye bilye sayıları eşitlensin? Arkadaşım on iki ile sekiz arasındaki farkımız dört. O zaman iki bilye vermesi lazım ki bakın artı iki bilye versin. Bura on olsun. Eksi iki on tane, iki tane azaltmış olalım. on olsun. O zaman Ali'ye verilmesi gereken bilye sayısı iki. Kim verecek bu iki bilyeyi? Hamit verecek. Buna göre son durumda Ali'nin kutusunda bulunan sarı bilyelerin sayısının toplam bilyelerin sayısının yüzde kaçı olamaz diyor. Bak arkadaşım şimdi üç farklı durum var. Önce birinci durum diyelim. Birinci durum. Şimdi normalde normalde Ali'de üç tane sarı ve beş tane mavi bilye var. iki tane bilye gelecek. Doğru mu? iki bilyeyi Hamit verecek. Bu iki bilyenin ikisi de sarı bilye olabilir. Çünkü Hamit'in Ali'ye vereceği bilyelerin rengiyle ilgili bir bilgi vermemiş. İkisi de sarı olabilir. İkisi de sarı olabilir. O zaman arkadaşım Ali'nin toplam bilye sayısı on olur. Toplam bilye sayısı on olur. Toplam sarı bilye sayısı beş olur. Şimdi beş tane sarı bilyem var. Toplam on bilyem var. Şunu diyeceğiz. on bilyenin kaçı, yüzde kaçı beş bilye eder. Ben bunu size az önce göstermiştim. Sarı bilye sayısı beş, toplam bilye sayısı on.
beşi ona bölerek bulabilirsin. Paydamızın burada yüz olması gerekiyor. Çünkü yüzde kaçı diyor. on ile genişlettiğimiz zaman elli bölü yüz olur. yüzde ellisi olabilir. Bak olamazı sorduğu için bütün durumları değerlendirmen lazım. Peki ikinci duruma geçiyorum. İkinci durumu bir değerlendirelim. İkinci durumda da şu var arkadaşım. Şimdi üç tane sarı var Ali'nin. Sonra beş tane mavisi var. Sonra Hamit iki bilye verecek. E iki bilye verecek ya, bu iki bilyenin biri sarı biri kırmızı olabilir. Yazıyorum. Bir tanesi sarı, bir tanesi kırmızı olabilir. E yine toplam on bilyemiz var. Ama sarı bilye sayım şu an kaç? üç. Bir de buradan dört tane sarı bilyemiz var. Toplam on bilyemiz var. Ne diyoruz? on ile genişletelim. on ile genişlettiğimiz zaman kırk bölü yüz. E yüzde kırk da olur. Tamam, güzel. Her şeyimiz şu an doğru ilerliyor. Son bir durumum kaldı. Son durumum da şu. Şimdi son durumumuza bakalım. Üçüncü duruma bakalım. Üçüncü durumda neler oluyor arkadaşlar? Üçüncü durum için şunu değerlendireceğiz. Ya arkadaşım zaten Ali'ye Hamit iki tane sarı verdi. Bir sarı, bir mavi verdi. E bir de iki tane mavi versin. Yani renklerimizin sayısı yeterli. Hali hazırda Ali'de şu an üç tane sarı var. beş tane mavi var. Ve iki tane daha maviyi Hamit versin. Toplam bilye sayımız on, değişmiyor. Ama toplam sarı bilye sayımız da değişmedi. Sarı gelmediği için üç tane sarımız var. Toplam on tane bilyemiz var. Hemen on ile genişletelim. on ile genişlettiğimiz zaman otuz bölü yüz olacaktır. yüzde otuzu da sağladık ve yüzde yirmi olamaz diyoruz sevgili arkadaşlar. Ve bu sorumuzla beraber ne diyoruz? Kalemlerimizi bırakabiliriz sevgili arkadaşlar. Evet, yedinci sınıf öğrencilerim, bugün Hiper Zeka Soru Bankası'ndan yüzdeler konusuna ait yeni nesil soruların tamamını çözdük ve bütün yeni nesil soruları teker teker çözmeye son hız devam edeceğiz. O yüzden ne diyoruz? Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayın. Bir başka soru çözüm videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Sağlıcakla kalın sevgili dostlar.